Sorumluluğu al. İyi hissediyorsun, kötü hissediyorsun ve bu hisler kendi bilinç dışından, kendi geçmişinden kabarıp yükseliyor. Senden başka kimse sorumlu değil. Kimse seni kızdıramaz ve kimse seni mutlu edemez. Kendi kendini mutlu ediyorsun. Kendi kendini kızdırıyorsun ve kendi kendini üzüyorsun. Bunu fark etmediğin sürece bir köle olarak kalacaksın. Başıma gelen ne olursa olsun kesinkes ben sorumluyum. Koşulsuz olarak her ne olursa olsun kesinlikle ben sorumluyum. Kişi bunu fark edince kendi kendisinin efendisi haline gelir. Başlangıçta bu senin canını sıkıp üzecek. Çünkü sorumluluğu başkasına atabilirsen, yanlış yapmadığın için kendini iyi hissedebilirsin. Eşin saldırgan davranışlarda bulunuyorsa ne yapabilirsin? Kızmak zorundasın. Ama unutma, eşin kendi ruhsal mekanizmaları nedeniyle saldırgan davranıyor. O sana karşı saldırgan değil. Sen orada olmasaydın çocuklara saldıracaktı. Çocuklar orada olmasaydı televizyon kumandasına saldıracaktı. Onu yere çarpmış olacaktı. Müzik setini kırmış olacaktı. Bir şey yapmış olması gerekiyordu. Saldırganlık geliyordu. Dergi okurken bulunman ve sana karşı saldırması sadece bir rastlantıydı. Yanlış bir zamanda elinin altında bulunman sadece bir rastlantıydı. Kızgınsın. Eşin sana saldırganlaştığı için değil. O sadece uygun durumu sana sağladı. Hepsi bu. O sana kızman için bir olasılık, kızman için bir bahane vermiş olabilir. Ama kızgınlık kabarmaktaydı. Eşin orada olmasaydı aynı şekilde kızmış olacaktın. Başka bir şeye, bir fikre ama kızgınlık orada olmak zorundaydı. O senin kendi bilinç dışından gelmekte olan bir şeydi. Herkes kendi varlığından ve davranışlarından sorumludur. Tamamıyla sorumlu. Sorumlu olmaktan başlangıçta çok canın sıkılacak. Çünkü sen her zaman mutlu olmak istiyor olduğunu düşünmüştün. O halde nasıl olur da kendi mutsuzluğundan sorumlu olabilirsin?
Her zaman mutluluktan uçmayı arzuluyorsun. Nasıl olur da kendi kendine kızabiliyorsun ve bu yüzden sorumluluğu başkalarının üzerine atıyorsun? Eğer sorumluluğu başkalarının üzerine atmaya devam edecek olursan, şunu unutma ki bir köle olarak kalacaksın. Çünkü hiç kimse başka birisini değiştiremez. Başka birini nasıl değiştirebilirsin? Hiç biri bir başkasını değiştirmiş midir? Dünyadaki en az yerine gelmiş dileklerden birisi, başka birisinin değişmesini istemektir. Bunu hiç kimse bugüne kadar yapamadı. Bu imkansızdır çünkü. Başka bir insan da kendinden menkul bir varoluş sürer. Onu değiştiremezsin. Sorumluluğu başkalarının üzerine atmaya devam edersin ama diğerini değiştiremezsin. Ve sorumluluğu başkalarına attığın için de temel sorumluluğun sana ait olduğunu hiç göremezsin. Temel değişiklik kendi içinde gereklidir. Tuzağa şu şekilde düşersin. Şayet tüm eylemlerinden, tüm ruh hallerinden sorumlu olduğunu düşünmeye başlarsan, başlangıçta depresyona gireceksin. Ama bu depresyonun içinden geçebilirsen, hemen sonra ışığı hissedeceksin. Çünkü artık başkalarından özgürleştin. Artık kendi kendine çalışabilirsin. Özgür olabilirsin. Mutlu olabilirsin. Bütün dünya özgür ve mutlu olmasa bile fark etmez. Ve ilk özgürlük başkalarına sorumluluğu atmayı bırakmaktır. İlk özgürlük sorumlu olduğunu bilmektir. O zaman pek çok şey birden mümkün hale gelir. Mutluluğunuz, kızgınlıklarınız ve üzüntülerinizin sorumluluğunu almanız temennilerimle.